You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
Küçük bir YouTuber'cımız var. Bir dakika dur.
Selam.
Arda. Alo.
Efendim.
Aleykümselam. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Ee, bin iki yüz abonen. Valla tebrik ederim.
Teşekkürler.
Ee, sen sadece T D M mi oynuyorsun?
Vallahi Livik'te oynuyorum, T D M'de oynuyorum. Klasik'te fark etmiyor ya. Daha çok ama T D M'de daha iyiyim. O yüzden onun üstüne gidiyorum.
Aa, şey normal Livik oynuyor.
Nusret abi sen de e, o da boldu.
Siz kend, oda oynuyor.
Nusret abi bir V S atacağız abi. Eğlencesine V S atacağız, sonra Arda'yla şey oynayacağız. Livik.
E, tamam siz vs atın. Ben, siz, ben sizi beklerim diye hiç de odaya girmek niyetim yok.
Kursana en azından bize.
Arkadaşlık isteği attım.
Yani ben çıkarsam siz de çıkarsınız. Ben çıkarsam siz de çıkarsınız.
Abi sen benim takıma bak şimdi, sen başlatacaksın maçı, ondan sonra eee, şey oyundan çıkacaksın. Yani maçtan çıkacaksın başlattıktan sonra.
Bakayım bende varsa kurayım da.
Yok yani. Livik oynuyor.
Vallahi ben çok V S attığım için hiç şeyim yok biliyor musun odam. Gene de bir bakayım ama. Aa bir dakika, Royal Pass'tan var, şu anda var. Şu anda var abi.
Tamam. Tamam.
Tamamdır, kuruyorum.
Nusret abi biz bir on dakikaya geliyoruz. Sen bir şey yap abi. Ee, hızlı maç falan e, T D, e, T D var. Okey.
Merhaba gençler, bugün sizlerle P U B G Mobile'de T D M'deyiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri de açarsanız beni mutlu ediyorsunuz. Go next diyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte T D M'de bir abimizle V S atacağız.
Irresponsible, too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. No more. Who the fuck are you to tell me what to do?
Oha oha, bu yılan gibi yemin ederim, bir dakika. Yılan gibi dikiz atıyor.
Positions, they come in in millions, they blocking your vision, but no, you can't listen. That shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven.
Ananı. He? Ne oluyor lan? Abi bu harbi güzel oynuyor bu arada. Bu vallahi eline koluna sağlık diyorum. Hani pusma da yok.
Oğlum silah bırakıp al yapamıyorum ki. Silah al bırak yap falan yapamıyorum şu anda arkadaşlar. Gene M S'im çok kötü benim. Bu arada hiç pusma da yok ha adamda, onu fark ettim. What the fuck? Hani arkadaşlar internetim harbiden iyi olsa bu adamı yener miyim? Yenebileceğimi sanmıyorum açıkçası. Güzel oynuyor. Bence bu adam beni bir iki farkla alır. Yok lan. Alır mı? Yani elim de soğuk aslında arkadaşlar. Oyuna yeni girdim sayılır. Ya abi bak ben buradan M S'im düzgün olsa belki alırım da. Şu an ı-ı, imkanı yok. Nerede lan bu? What? Oğlum adam yok. Ya abi. Bak çantayı attım, ben neredeyim? Ya uf. Abicim bak size yemin ediyorum. İnternetim iyi olsun. Bak yani az bir farkla kazanırım. Ama kazanırım. Bak. Silah iki üç saat sonra al bırak yapıyor. Çek bırak yapıyor. Uf. Ah! Abi. iki saat tamam bak burada kolsuzluğuma denk gelmiş olabilir ama.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different?
Oha. Oğlum bir anda çıktı lan, şaşırdım.
It's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
Ya of.
And I'll do it 'cause it's what I wanna fucking do. 'Cause all these opinions and all these
Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar.
in your vision, but no, you can't listen. That shit is all fiction, 'cause you hold the power as long as you're driven.
Bak oraya zıplayacaktım normalde, tamam mı? Işınlandım mı ne bir bok oldu orada. Zıplayamadım.
Tamam. Arkadaşlar, no problems. Yes game. No problem. Ne diyorum ben ya?
You ain't gonna make it. Face it, thinking that they give a damn, you're not fucking straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop everybody here knows that you just I don't wanna hear it anymore.
Dikiz açmadı.
I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so loud.
Kör vurdum. Vallahi kör vurdum. Bak duvardan göremedim. Nasıl vurduğumu ben de bilmiyorum. Yo yo, çıkmak hata, çıkmak hata. Ya of. Agam orada zıplayacaktı, tırmandı yanlışlıkla. O yüzden atla tırmanı ayrı kullanmakta her zaman fayda vardır arkadaşlar. Oha lan, joystick'i güzelmiş ama adamın. Harbi joystick'i güzel bak. Eline koluna sağlık vallahi bak. Normalde bir anda çıkacağımı büyük bir ihtimalle tahmin edemedi.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? You must be kidding. Think you got it. Just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta
Abi artık adam oyunculuğumu ezberledi. Vallahi ezberledi. Oradan çıkacağımı biliyor. Tamam, tamam.
damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it 'cause it's what I wanna fucking do. 'Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions. They blocking your vision. You can't listen. That shit is all fiction. 'Cause you hold the power.
Dırıt dırırırıt.
There's no way that you make it. And maybe you can fake it,
Ya elimde M dört olsaydı belki M dördün hasarı daha yüksek ya. Belki almış olurdum da. Gittik salak gibi tabancayı çektik. Abi bu adam joystick'e fazla bir şey yapamıyor. Zıplama yapan çok güzel vuruyor. Aşırı iyi vuruyor. Ama joystick'e birazcık... Joystick'e hiçbir şey yapamıyor. Tamam. Joystick arkadaşlar. Bu adamı yenmenin tek yolu joystick. Kaçacağım. Agam çok güzeldi. Çok güzeldi, bir saniye. Bu arada çok harbiden güzel oynuyordu bak. Ha, Allah boku yedik biz. Biz boku yedik. Adam T D M'ci üstünü çekti. Agam biz de boş değiliz yani, şimdi kusura bakma. <laughs> Abi kusura bakmayacağım. Hani sen biz de boş bir şey sanmayın. Oradan çıkmam, oradan çıkmam. Buradan böyle çıkıp vurmaya çalışayım sandım. İmkanı var mı sence onun abi? Ya yemedi. Arkadaşlar on dörde on yediye on dört eline koluna sağlık diyorum abimizin. Abi eline koluna sağlık.
Tamam da sen bir dakika yine gelsen ben bir klasik ayarlarım lan. Okey.
Tamam. Bir daha mı atalım?
Yes.
Tamamdır, kuruyorum. Neyse gençler, umarım videomuzu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimlerimizi de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.